Merhabalar, bugün sizlere Katja Hoyer'in Kan ve Demir isimli eserinden bahsedeceğim. Eser 1871 yılında kurulan Alman İmparatorluğu'nun kuruluş hikayesini, gençliğindeki hovarda yaşantısına rağmen siyaset basamaklarını dirayetle tırmanan Otto von Bismarck'ın perspektifi üzerinden anlatarak güzel bir giriş yapıyor. Bismarck'ın ülkesinin bekası için Fransa, İngiltere ve Rusya üzerinde bir tehdit algısı yaratmadan Fransa'yı yalnızlaştırmak üzerine kurguladığı reel politikası, ülkesindeki muhalefet hareketleri karşısındaki tutumu ve Kaiser 1. Wilhelm'i de etkisizleştiren baskın anlayışı, vizyoner bir bakış ve pragmatist bir yaklaşımla yaptığı hamleler bağlamında herkesin anlayabileceği bir sadelikte anlatılıyor. Bismarck'ın titizlikle yürüttüğü bu dış politikasının 2. Wilhelm tarafından uygun görülmemesi sonrasında istifası ve 2. Wilhelm'in bu hassas politikayı çevresindeki büyük güçlerle çatışma alanları içerisine girmekten çekinmeyen bir yaklaşımla ve emperyalist ideallerle yeniden şekillendirmesiyle gelişen seyir yine sıkmayan bir anlatımla bizlere sunuluyor. Almanya'nın sanayileşmesinin de temellerinin atıldığı bu sıcak yılların toplumsal ve siyasal bir çerçevede ele alındığı ve dış politikanın yanlış hamleler üzerine planlanmasının sonuçlarının nasıl bir felaket olabileceğini bizlere gösteren bu öğretici eseri de değerlendirmelerinize sunuyor. Hoşça kalın diyorum.